Herkese merhabalar. Koronavirüsün bütün dünyayı sarstığı bugünlerde öncelikle ben bu videoyu evden çektiğimi belirtmek istiyorum ve bu virüsün hızla yayılmasını bir an önce engellemek adına da hepinizin evde kalmasını rica ediyorum. Bugün Formsanté takipçilerine ve okuyucularına özel önerilerim olacak. Bu dönem tam olarak aslında iyi beslenme zamanı. Şimdiye kadar iyi beslenmemek adına bir sürü bahanemiz vardı. Dışarıda yemekler, sosyal hayatımı ayarlayamıyorum, bir türlü motive olamıyorum diye. Evet, stresimiz maalesef farklı bir açıdan da olsa devam ediyor. Ama artık evimizdeyiz. Kendi yemeklerimizi yapabiliriz. Kendi yemeklerimizi yapmamız, dışarının yağlarına maruz kalmamamız bir kere iyi beslenmemiz için çok çok önemli bir adım. Bol bol su içmemeye, vaktim yok, fırsat bulamıyorum gibi bir bahaneyi artık kabul etmiyoruz. Bol su içerek metabolizmamızı hızlı tutmak zorundayız. Hem bağışıklığımızı güçlü tutarken hem de hiç alışık olmadığımız bu dönemde akıl ve ruh sağlığımızı ben yüksek tutmamız gerektiğini, korumamız gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden de probiyotik ve omega 3 kullanımı çok çok önemli. Sabahları kalkınca aç karnına bir probiyotik tablet, güzel, sağlıklı, bol lifli, bol yeşillikli bir kahvaltı üzerine bir omega 3 tableti kullanabilirsiniz. Bu soru bana çok fazla geliyor. Benim yine çok önemsediğim besinlerden bir tanesi bu noktada lif. Çünkü lif kaynakları özellikle karın bölgesindeki yağlanmayı ciddi oranda azaltıyor. Ve biliyorsunuz karın bölgesindeki yağlanma koroner kalp hastalıklarını özellikle artırıyor. Bu hastalıkta maalesef bu virüste bu hastalığa sahip insanlara daha ciddi anlamda tutunuyor. Bunun da önüne geçmek adına gününüzün bir öğününde böyle sade yulaf ezmesinin içerisine renkli meyveleri, vitamini bol meyveleri, belki birazcık chia tohumunu demir içeriğini, protein içeriğini artırmak adına, belki biraz tatlandırmak ve tok tutmak adına Hindistan cevizi ya da yer fıstığı ezmesini ekleyerek kendi seçiminizde nasıl bir süt olursa vegan sütler tercih edilebilir, laktozsuz ya da yağsız sütlerle bir öğünü böyle geçirebilirsiniz. Özellikle yemekten, temizlikten, çocuktan fırsat bulamıyorum öğle yemeği yapmaya diyen insanlar için çok iyi bir öğle yemeği alternatifi. Herkese sağlıklı günler diliyor ve bu virüsün bütün dünyayı bir an önce terk etmesini diliyorum. Hoşça kalın.